Merhabalar. Termik sigorta ve e, anakart sigortası sağlamlık ölçümü nasıl yapılır? Bunu göstereceğim. Sigortalar kapalı devre çalışırlar. Hani elektronik kartlarda bu elektronik karta ait bir sigorta. Bu da motor sargısının üzerinde bulunan bir sigorta. Yüksek ampere karşı motoru korumaya alıyorlar veya anakartı bir şekilde korumaya alıyorlar. Şimdi bunun ölçümünü yapacağız. Kısa devre e, modunda ölçmem gerekiyor. Yani kısa devre bu konum. Kısa devre demek arkadaşlar bir e, iletkenin sürekliliği demek. Yani e, A noktasından B noktasına kesintisiz bir şekilde enerjinin gittiğini gösterir. Kısa devre süreklilik demek. Şimdi burada örneğin e, bu iki ucu arasında kesintisiz bir şekilde enerji akışının sağlandığını gösterir. Kısa devre e, modunda ölçtüğümüzde şu an kısa devre modunda öttüğü zaman bunun sağlam olduğunu gösterir. Örneğin şu an sigortamız sağlam. Ötüyor çünkü kısa devre modunda. Evet, eğer ki ben bu şekilde yaptığımda ötmeseydi, ötmediği vakit bu sigortanın sağlam olmadığını gösterir. Cam sigortanın, termik sigortanın, anakart sigortamızın sağlam olmadığını, bozuk olduğunu gösterirdi. Ama şu an öttüğü için bizim anakartımızın sigortası sağlam. Yine burada bir iki amperlik sigortamız var. Bu da e, motorun bobinine ait bir sigorta. Şöyle yakından gösterdiğimizde bakalım, bir netleştirelim. Görebilecek miyiz kaç amper olduğunu? Evet, netleştiremedik. Evet, netleştirdik. iki amper. Ee, en altta iki amper olduğunu belirtiyor ama yine de çok küçük olduğu için gözükmüyor. Şimdi bunun bir noktasından bir noktasına değdirdiğimde evet, yine avometremiz ötüyor. Süreklilik demek. Yani iki ucu arasında kesintisiz bir şekilde enerji akışı sağlanıyor arkadaşlar. Eğer ki enerji akışı sağlanmasaydı bu ötmeyecekti. Doğal olarak bizim termik sigortamızın bozuk olduğunu gösterecekti.